İstediğiniz oluyor arkadaşlar. Zil takıp oynayabilirsiniz. Mutluca zaman geçirebilirsiniz. Fakat ben artık dayanamıyorum. Daha önce çok dayanmayı denedim. Destek alabileceğim yerler de vardı, insanlar da vardı. Zaten ben bu aldığım durumun üstüne ben psikolojik destek de aldım. Yani dayanamıyorum. Artık sosyal medyayı bırakmayı düşünüyorum. Eğer birkaç gün burada yoksam bilin ki ben sosyal medyayı bırakmışımdır artık. Ben burada yokumdur. Erkekler tarafından aldığım ölüm tehditleri, artı 18 iğrenç yorumlar harici hemcinslerimden bunu almam ekstra beni üzdü. Ya diyebilecek bir şey bulamıyorum. Bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Ben akıl sağlığımı artık kaybetme boyutuna geldim. Artık aldığım bu zorbalığı ben katlanamıyorum. Bu sosyal medya zorbalığına ben artık katlanamıyorum. Dayanamıyorum. Ve yeni bir şey olmasına rağmen, ben kendi alanımda takılmama rağmen bu sürekli oluyor ve olmaya büyük ihtimalle ben devam ettikçe devam edecek. Benim burada yapabileceğim en iyi strateji bunu görmezden gelmek olabilirdi. Fakat bir şey sürekli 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 sizin gözünüzün içine sokulduğu için, yani sokulmaya çalışılıyorsa siz bir yerden sonra bunu umursamazlık yani yapamıyorsunuz. Çünkü sürekli gözünüzün içine sokulmaya çalışıyor. Gerçekten korkuyorum. Yani işin sonunda ben kendime bir şey yapacağım diye. Bu yüzden ben dediğim gibi bırakmayı düşünüyorum. Birkaç gün kafa dinleyeceğim. Düşüneceğim. Dayanamıyorum. Zorluyorum. Elimden geleni yapıyorum. Ben sosyal medyada çok kişiden daha fazla bunlara maruz kaldım. Psikolojimin sınırlarını zorladım. Elimden geleni yaptım. Artık yapamıyorum ve artık affınıza sığınıyorum.